Akdeniz'in tamamına hükmetmiş Devlet-i Aliye-i Osmaniye Donanma-i Hümayunu'nun kaptanı deryası Barbaros Hızır Hayreddin Paşa. bin dört yüz yetmiş sekiz senesiydi. Midilli Adası'nda meltemli bir gündü. Fatih Sultan Mehmet Sipahisi Yakup Ağa'nın narenciye ağaçlarıyla sarılı bahçesinde oğlaklar çevriliyor, insanlar Hızır'ın dünyaya gelişini kutluyordu. Denizin büyüsü Hızır'ı da kardeşleri Oruç ve İlyas gibi kendisine çekti. Midilli tersanelerinde dört çul kese altın karşılığında Seyit Ağa'ya yaptırdığı on sekiz oturaklı basit tüccar gemisiyle ilk kez suya indi. Hızır'ın reisliği namlıydı. Mal dolu gemisiyle Ege Denizi'nin coştuğu zamanlarda ortaya çıkan on adam boyundaki dalgaların üstüne çıkıyor, lakin gemiyi sağ salim Selanik'e vardırıyordu. O senelerde kardeşleri Oruç ve İlyas'ın karaveleleri Trablus istikametinde sislerin arasında seyrederken aniden büyük bir patlama oldu. Rodos şövalyeleri gemileri basmış, Oruç Reis tutsak edilirken İlyas ise öldürülmüştü. Ancak Oruç Reis kürek mahkumu olarak şövalyelerin elinde esirken bir yolunu bulup kaçarak Antalya'daki bir Türk köyüne sığındı. İki kardeş birbirlerine Anadolu'da kavuştu. Oruç ve Hızır Reisler mavnalarıyla Akdeniz'de herkese kan kusturuyordu. Kışın buz tutan Adriyatik kıyılarında Venedik kalyonlarını ateşe veriyor, Fransız Rivierası'nda halatlarla gemilerden İspanyol gemilerine atlıyorlardı. bin beş yüz on ikide Tunus Sultanı'ndan içi yakut ve zümrütle dolu sandık sandık ganimet karşılığında bir liman satın aldılar. Daha sonra da İspanya işgali altındaki Cezayir topraklarına çıkıp sancaklarını bu ülkenin kumuna diktiler. Ancak yeni İspanya Kralı beşinci Carlos hırslı bir adamdı. Oruç Reis, Cezayir'in doğusundaki Tlemsan'da İspanyollarla savaşırken şehit edildi. Kral Carlos ise Oruç Reis'in başını bir sepet içinde Hızır Reis'e gönderdi. Hızır, intikam ateşiyle yanıyordu, lakin gücü İspanyol Krallığına yetmezdi. O da bu cihana meydan okuyabilecek tek kişiye, Yavuz Sultan Selim Şah'a gidip Cezayir'in ve kendisinin devleti aliyenin emrinde olduğunu açıkladı.
Hızır, Cezayir Beylerbeyi olarak Devleti Aliye'yi güçlendirirken Yavuz'un oğlu Sultan Süleyman onu çabuk keşfetti. Hayreddin adını verdiği Hızır'ı Fatih Çeşmesi'nin önünde bir törenle Kaptanı Deryalığa getirdi. Kısa süre sonra Papa üçüncü Paul kardinallerini Sistine Şapeli'nde toplamıştı. Fikir ortaktı. Osmanlı donanmasını yok etmek için Cenovalı Amiral Andre Doria'ya altı yüz parçalık bir donanma emanet edildi. Akdeniz'in yanmasına az kalmıştı. Andre Doria kalyonlarını üçgen şeklinde, Barbaros ise yarım ay şeklinde dizmişti. Gayda sesi zurna sesine karışıyordu. Barbaros'un kalyonları Doria'nın donanmasını top atışlarıyla yarıyor, ünlü kumandan küçük bir salla kaçıyordu. Preveze Deniz Savaşı'ndan sonra da kutsal gazalarına devam eden Barbaros Hayreddin Paşa, Osmanlı'nın nizamını ve mülkünü Kahire'den Fransa'nın Nice kıyılarına kadar taşıdı. Yaşı ilerleyince emekliliğini isteyerek Beşiktaş'a taşındı. Geri kalan hayatını evinin balkonunda torunlarına cenk hikayelerini anlatarak geçiren Barbaros Hayreddin Paşa, dört Temmuz bin beş yüz kırk altıda öteki aleme yelken açtı. Son arzusu deniz sesini işitebilmek olan Barbaros Hayreddin Paşa, Beşiktaş'taki türbesinde Marmara Denizi'nin ve martıların sesini duyarak ebedi istirahatine devam ediyor.